Gel.
Müsait miydin baba?
Oo. Yakışıklı yakışıklı oğlum, gel bakalım ya. Nerelerdesin oğlum sen?
Biraz derslere abanayım dedim. Bu sene üniversiteyi kesin kazanıyorum ha, demedi deme.
E süper. Bir ihtiyacın var mı?
Bir ihtiyacım yok ama konuşmak istediğim bir şey var.
Neymiş oğlum?
Baba ben bu şirkette çok etkisiz eleman gibi hissetmeye başladım ya.
Ee?
Benim de aklıma bir şey geldi.
Nedir oğlum söyle.
Öyle hemen şey yapma, bakma da. Bunu aldım baba burada. Ben diyorum ki bizim otellerden birinde mi çalışsam? Zaten turizm okuyacağım, orası da belli. Benim için ön staj gibi olur. Bu yeni aldığımız otelde tam benim tarzım. Çok sevdim orayı. Orada işe başlayayım diyorum.
E ne iş yapacaksın orada?
Konsiyerj olarak başlayacağım. Yani bizim ülkemizde çok kullanılan bir departman değil, farkındayım. Ama yurt dışında bütün büyük otellerde var. E bizim otelimizde de olsun ya, fena mı işte? Geliştirelim kendimizi.
E, iyi, güzel düşünmüşsün. Peki sen şimdi orada benim oğlum olarak çalışmaktan gocunmayacak mısın?
Güzel soru. Tuzak soru, sevdim ama Metehan yemez. Gocunmayacağım.
İyi. Çok güzel. Sonuçta sıfırdan başlamak lazım böyle şeylere. Biz de o yollardan geçtik biliyorsun.
Ben de mutfaktan geçeyim dedim, o yollardan geçeyim dedim. O yüzden bir Işıl Hanım'ı mı arasak, ne yapsak?
Ben aramam. Madem bir işe başlayacaksın. Sorumlu Işıl Hanım, gidersin konuşursun. Eğer seni işe kabul ederse bana da hayırlı olsun demek düşer.
Anlaştık. Telefon açmak yok, arkadan iş çevirmek yok, oyun bozanlık yok, kabul mü?
Yok yok, için rahat olsun.
O zaman bana müsaade. Şans dile. <laughs>
Aferin oğlum sana.
O iş bende.
Büyümüşsün sen.
Teşekkür ederim. Işıl Hanım kolay gelsin.
Aa, merhaba Metehan'cığım, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız? Merhaba.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Defne ile tanışmış mıydın?
Ee, nişan günü gördüm galiba, evet.
Aa evet, ben de gördüm sizi.
Ama tanışmadık değil mi?
Yani pek fırsat olmadı tabii.
O karanlık geceden hiç bahsetmeyelim lütfen. Neyse o zaman bir daha tanışın. Metehan, Defne.
Tekrar merhaba, memnun oldum.
Merhaba, ben de öyle.
Ben sizle iş konuşmaya geldim aslında Işıl Hanım, vaktiniz varsa.
Ee, ben sizi yalnız bırakayım o zaman. Benim de dükkanda birkaç işim vardı zaten. Metehan, sen de çıkmadan önce bir uğra istersen dükkana. Dükkanı görmüş olursun.
Işıl Hanım'la anlaşırsak daha sık uğrayacağım, merak etme.
Aa, merak ettim şimdi ya. Otursana.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Şimdi şöyle ki Işıl Hanım. Ben ofiste çalışmaktan çok bunaldım. Ayak altında dolaşmaktan da yoruldum açıkçası.
Çok normal çünkü orası çok bayık bir yer.
Bravo. Ee, ben de burada bizim otelimizde çalışayım diyorum. Aklımda da bir fikir var.
Bayağı böyle e, boş gelmedim diyorsun yani.
Hem de hiç.
Süper. E anlat bakalım.
Burada bir konsiyerj desk açalım diyorum. Başında da ben durayım. Gelen müşterilerimize, misafirlerimize en iyi restoranları, tiyatroları, sergileri öneririz. Fena fikir mi?
Bence çok iyi fikir. Ama Metehan'cığım senin burada iş yapmak için benden izin almana ya da ne bileyim benimle konuşmaya ihtiyacın yok ki. E, otel sizin.
Öyle değil işte. Babam da ben de olaylara öyle yaklaşmıyoruz. Buranın sorumlusu sizsiniz, karar merceği de sizsiniz. Siz ne derseniz o.
Yani ben sana şimdi nasıl hayır diyebilirim ki?
Ben torpil istemiyorum. Kesinlikle aklınıza yanlış bir şey gelmesin. Sizin aklınıza yatıyor mu, yatmıyor mu? Bizim otelimize yarar mı, yaramaz mı? Bunu merak ediyorum sadece.
Ya Metehan sen ne kadar parlak bir çocukmuşsun. Yani inanır mısın Hollanda'daki otelde de Louis benim elim kolumdu. Onunla harika işler yaptık. Burada da eksikliğini çok arıyordum açıkçası.
O zaman sıcak bakıyorsunuz diyebilir miyiz?
Bence kutlama kısmına geçelim. <laughs> Aramıza hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin Metehan.
Hoş buldum. Ne haber?
İyilik senden ne haber?
İyi.
E başlamışsın bile.
E, başlayayım dedim ya artık. Öyle evde oturup fikir bulacağıma alanda olayım, alanda çalışayım dedim. Fena mı?
Çok iyi yapmışsın.
Selam.
Ha, selam. Ne haber?
İyi, sen?
İyi.
Hayırlı olsun. İlk iş günü galiba.
Çok mu belli oluyor?
Yok canım, ondan demedim.
İlk iş günü.
Metehan, e, Defne sana atölyeyi bir göstersin. Belki gelen misafirlerimize böyle hafta sonu seramik atölyesi gibi bir şey yaparız diyorum ben. Eğer ilgilenirsen büyütürüz bu fikri.
İlgilenirim tabii ya. Süper fikir. Olur. Görmek isterim.
İyi, süper. E, gidelim o zaman.
Bence de gidelim görelim.
Harika, görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. Vay be. Bunların hepsini siz mi yaptınız?
Oo, böyle sizli bizli mi devam edeceğiz yani?
Seramikleri görmeden önce sen demek daha kolaydı da bir saygı yüklendi artık. Utanmasam bir dakikalık saygı duruşuna <laughs> geçeceğim.
Sen kaç yaşındasın ya?
<laughs> O nasıl bir soruş ya öyle? Bir de agu bugu diye kafamı sev tam olsun.
Yok canım, ondan demedim. Ya bu aralar Gen Z beni çok güldürüyor da yani eğer bu kuşaktan bir arkadaşım olacaksa ne mutlu bana.
Yaşımı söylemeyip gizli kalmayı tercih ediyorum o zaman. Ama ufak bir sır vereyim. Gen Z.
Oo, süper.
Bu otel kimin ya? Ben tam anlamadım. Ee, Asude Hanım var. Abdullah Bey var. Babam var anladığım kadarıyla. Ya da <laughs> anlamadığım kadarıyla.
Ee, algılarınla hiç oynamayayım o zaman. Piramit biraz karışık. Şöyle anlatayım. Babamla amcam ortak. Asude Hanım da bu sene dahil oldu ortaklığa. Otel zincirlerimiz var. Büyük oteller. Burası da sonuncusu işte, o kadar.
Anladım.
Sen Firaz'ın kız arkadaşı değil mi? Yani eski sanırım.
O piramit de sizinki kadar karışık. Biz aslında tam sevgili olmadık. Yani birbirimizi tanımaya çalışıyorduk. O başından beri Nursema'ya aşıktı. Yani pek sürpriz olmadı aslında.
Garip bir olaymış. Sen bozulmadın mı bu duruma?
Yok ya, niye bozulayım? Yani Firaz bana en başından beri çok dürüsttü. Zaten birbirimize aşık da değildik. Ama ben çok seviyorum Firaz'ı. Çok iyi bir çocuk, kalbi çok temiz.
Evet, kafa adama benziyor belli.
Öyle.